Merhaba sevgili anneler ve sevgili öğrenciler. İlkokul Bilgisi kanalına hoş geldiniz tekrardan. Evet, okuma yazma ile ilgili etkinliklerimize devam ediyoruz. Nasıl eğlenceli hale getirebiliriz sorusunun cevaplarını arıyoruz. Evet, gördüğümüz şekillerin ilk önce neler olduğunu çocuklarımıza sorabiliriz. Neye benzetirlerse, biz buna ekmek çizdik ama belki çocuk çekirdeğe benzetecek. Çekirdek de yazabilir. Onun hayal gücüne kısıtlama yok. O çekirdek diyorsa, tohum diyorsa, ekmek diyorsa ne? Ne diyorsa onu yazacağız. Hayır, bu o değil, bu demeyeceğiz. Ne görüyorsa onu yazacağız. Ekmek gördüğünü varsayalım. Hadi bunu buraya yazdıracağız. Ekmek kelimesine heceleyerek yazdıralım. İlk önce tamamını söylüyoruz. Ekmek. Şimdi heceleyelim. Ekmek. Yazalım. Ekmek. Hadi bakalım. İçinde ekmek kelimesinin geçtiği bir cümle kur bakalım diye bir soru yönlendirelim çocuğumuza. Çocuk bize ne söylemek istiyorsa onun cümlelerini uydurarak, ekleme yaparak belki biraz böyle ona biraz ipuçları vererek destekleyebiliriz. Hemen çocuğun söyleyeceği şey ekmek aldım. Biraz daha genişletelim yavrum. Pazara giderken ekmek aldım. Annem 2 ekmek almış. Bugün yemekte ekmek yedim. İşte burada söylediği şeyi yazabilme kapasitesi gelecek ve burada siz destekleyeceksiniz onu. Bakkaldan 2 ekmek aldım dedi diyelim ki, hemen onu destekleyeceğiz. Hadi buraya yazalım söylediğini. Pazardan veya işte bakkaldan 2 ekmek aldım. Ama yavaşça, sakince, hiç acele etmeden. Dikte çalışmasını buraya yapacak ve bu onun cümlesi olacak. Gördüğünüz şekliyle bunu neye benzetecek? Çay diyebilir, kahve diyebilir. Evet, kahve diyelim biz buna. Çocuğunuz çay da derse hiç engellemeyin, çay olarak yazsın. Kahve diyorsa kahve olarak yazsın. Ne demek istiyorsa. Kahve. Şimdi bu kahve ile ilgili buraya bir cümle kurmasını isteyeceğiz. Kahve içmeyi seviyorum. Annem kahve içiyor. Bakkaldan kahve aldık gibi cümlelerine müdahale etmeden siz onun istediği cümleyi yazdıracaksınız. Hangisini yazmak istiyorsa onu yazdıracağız. Buraya geldik. Burada ne görüyorsun? Hadi soralım. Burada ne görüyorsun? Neler var? Kaç tane elma var? İşte gördüğü şeyler hakkında yorum yaptırtın. Resim hakkında bir yorumlatın. Sonra bu resimle ilgili buraya lütfen bir cümle yazmasını isteyin. İşte sizin için çok verimli geçecek bir dikte çalışması örneği olacak. Yani bu resimleri kabaca çizin veya kendisine çizdirin. Bununla ilgili cümlelerini de kendine yapın. Hatta yaptığı böyle bir çalışmayı buzdolabına asın.
Gitsin gelsin okusun o cümlelerini, göstersin arkadaşlarına. Kolaylıkla okumaya geçecektir. Daha hızlanacaktır okumaları, merak etmeyin. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.